Dünyada belki de inanılmaması gereken içerikler içerisinde en başlarda çiftlerin birlikte çektiği şeyler gelebilir. Çiftlerin ortaklaşa bir şeyler çekmesi ve işte bunu böyle öve öve göstermeleri falan belki de en büyük yalanlardan bir tanesidir. Çünkü gerçekten o kadar çok yalan söyleyen var ki bu konularda. İşte çok mutluyum, kocamı çok seviyorum, bana hediyeler aldı falan tarzında konuşan insanların böyle 2 gün sonra boşanma davası açtığını da çok gördük. Yani sadece o internet alemlerinde de değil. Genel olarak çevremizde de işte çok mutluyum, her şey çok iyi gidiyor falan şeklinde konuşan bir takım insanların aslında o kadar da mutlu olmadığını gördük. Yani bu konularda çok yanıltıcı olabiliyor bazı şeyler. Bundan eminiz. Ama özellikle de son zamanlarda internette çok fazla dönen bir trend oluştu. Allah kahretsin, bir trende dönüştü. Ve bu da eşlerin karılarına kötü davrandığı trendi. Bugün biraz bundan bahsedeceğiz. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Son videoda buraya çok fazla gelen bir takım arkadaşlar var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kanalda kimseyi yemiyoruz, merak etmeyin. İçiniz rahat olsun yani. Özellikle de son zamanlarda böyle denk geldiği için bu kadın erkek ilişkileriyle alakalı daha fazla konuşuyoruz ama aslında yani önceliğimiz bu değil. Ama bunun üzerinden gündemler kasıldığı için son zamanlarda bunun üzerinden politikalar kasıldığı için daha çok ister istemez bunlar hakkında konuşmak zorundayız. Kusura bakmayın. Efendim, TikTok'ta bir tane kadının bir videosuna denk gelmişsinizdir. Birlikte izleyeceğiz zaten şimdi. TikTok'taki bu hanım abla kocasından bir yemek istiyor. Öğle yemeğini evde unutmuş ve kocasından kendisi için öğle yemeği getirmesini istiyor ve kocası bakalım kendisine neler getirmiş. Hemen izleyerek başlayalım.
So I forgot my lunch today, and I asked my husband to bring me lunch. So let's do an unboxing, because clearly it's a little full. I just have a feeling this is going to be really good. We have a bag. <laughs> We have a bag of cookies. Not a Ziploc bag, but a bag.
Bunlar pahalı bir de bu arada. Kurabiyeler.
We have a bag of pretzels. Feels very empty.
Dibi görmüş bir kraker paketi.
We got an apple. Gotta stay healthy. <laughs> Good.
Bir tane elma koymuş.
We have not just a portion of Pringles, but an entire container of Pringles. Another bag of cookies. Another bag. Options. Lucky me. And lastly, oh.
Orada bir şey gördü.
Okay. We have my 2-day-old Chipotle.
2 günlük yemek.
And at the very bottom, We have a bag of dog food.
Köpek maması.
Because you're my dog. There's two. Joy. Please bring back the dogs are low on food. <laughs> So ladies, if you don't have food, and your husband has to bring you a lunch, just know that you're going to get lots of lots of food, as well as maybe even a cute note.
Kızın normalleştirdiği şeye bakar mısınız? Yani hanımlar, kocanızdan size bir öğlen yemeği getirmesini isterseniz size böyle böyle şeyler getirecek. Hayır ablacığım, hayır, hayır. Kimsenin eşi kendisine köpek maması koymuyor. Bu şaka aslında. Anladığım kadarıyla şaka olması gerekiyormuş yani en azından. Kendisi haricinde kimse gülmedi. Kendisi de zaten sinirinden güldü gibi geliyor değil mi? Bütün bir video boyunca hanım ablanın sinirinden güldüğünü görüyorsunuz. Yani kadın resmen aç kaldı şu anda. Ne yiyecek bu? 2 günlük muhtemelen bozulmuş olan bir yemek. Çünkü tavuk falan vardır onun içinde. Elma var bir tek yiyebileceği. Bir de krakerler mi var? Yemek nerede? Tam olarak yemek nerede? Hani tamam bu şakaydı. Gerçeği nerede? Anlatabildim mi? Ortada bir gerçek şey de yok. Ve hani hepsini geçtim, köpek maması koymak ne demek? Ve o köpek mamasının kokusu eminim her şeye sinmiştir. Buna benzer bir poşette ben de dışarıdaki kedileri beslemek için kedi maması taşıyan bir insanım. Ve açıkçası markete falan bile gittiğim zaman o çantanın içine hiçbir şey koyamıyorum. Çünkü o kadar kötü kokuyor ki o kedi maması yüzünden. Yeni aldığım şeyleri bozmasın diye, kokusu ona geçmesin diye o çantayı kullanmadığım zamanlar oluyor. O elindeki bütün yemeklere onun kokusunun geçtiğine eminim ben. Ve şöyle bir şey var. İlk koyduğu şey bu olmuş adamın. Çünkü paketin dibinden çıktı fark ettiyseniz. O çantanın dibinden çıkan şey bu köpek maması. Yani demek oluyor ki ilk olarak bunu koymuş bu adam. Sonra diğerlerini koymuş. Ve bunları gördüğünde şaşırıyor da, bunu da unutmayın. Çünkü daha sonra zaten onları koymasını ben istediğim tarzında bir açıklaması var. Yani bunları gördüğünde şaşırıyor. Kocasının ne koyduğunu görmek için paketi açıyor ve şaşırıyor yani. O çantanın içinden ne çıkacağını görmek onu şaşırtıyor. Ve bundan pek de memnun değil. Doğal olarak İnsanlar böyle şeyleri izleyince tepkilerini koyuyorlar. Ve diyorlar ki işte kocan sana kötü davranıyor. Hayır, bu normal bir davranış değil. Kimsenin kocası çıkıp onlara böyle köpek maması falan koymuyor. Bir de üzerine mama azaldı diye not bırakıp seni ondan sorumlu da tutmuyor yani. Bayağı bir savunan oldu kendisine. 30 milyondan fazla izlenmesi var bu videonun ve kendisi bu konuda bir takım açıklamalar da yapmak istemiş çok fazla yorum gelince. Kendisinin iyiliğini düşünen ve aslında kötü bir şeyin içerisinde olabileceğini, bunun komik bir şaka olmadığını söyleyen insanlara karşı bir yorum yapma ihtiyacı hissetmiş. Onu da izleyelim. Daha sonra konuşacağız.
It's the lunchbox girl. Okay, the explanation y'all have all been waiting for. Time to explain what happened this weekend. So, a few people, 30 million to be exact, and more, because it's been posted other platforms, have seen the video of me unpacking the lunch, the dog food, That my husband packed me. And most of you, half of you, 3/4, 75%, hated it. You thought it was horrific, horrible, and the worst thing that's ever happened to anybody.
Yok, o kadar da abartma şimdi. Herkes öyle demedi yani. Bir insanın başına gelebilecek en kötü şey falan, öyle bir şey yok. Şu anda sen olayları çarpıtmak için, manipüle etmek için, en azından kendi kafanda bunu manipüle etmek için insanları canavarlaştırıyorsun. Kimse öyle bir şey söylemedi. Aksine çok da böyle yapıcı konuşmuşlar. Her şey yolunda mı? Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı? Bu yaşadığın şeyin normal olduğunu bil ablacığım falan tarzında konuşan çok fazla insan vardı yorumlarda.
I'm here to explain it. Okay? Number one, the dog food. He spelled it. Yes, his handwriting is horrible. Yeah, it is. You're right. Y'all are so pressed that he called me a dog. He did not call me a D-O-G. Dog, D-O-G, like a dog that has a leash. He did not call me that. D-A-W-G. Dog as in homie, American slang for homie. It's what we call each other. It's a joke.
Sıçmamış da yüreği yanmış. Tam olarak öyle. Kendini bu şekilde avutuyor. Ah yazık, ah yazık.
Y'all were also so pressed that he put it in my lunchbox. That's why he put it in a bag, so it didn't get on my food. This was at the bottom because he thought of it last and he tried to hide it under the Chipotle so
Hayır, bir şeyi en dipteyse ilk o konmuş demektir ablacığım. İşte bak, insan her şeye inanıyor. İstediği zaman her şeye inanıyor ya. Allah kahretmesin.
that it would be a surprise. Because it was funny. It was a joke. He was trying to make me laugh. Which it worked. Him and my sister came up with this idea together.
İki kişi, yani hem kız kardeşin hem kocan bir araya gelip seninle dalga geçmek için, seninle alay etmek için yememişler, içmemişler, böyle bir şey hazırlamışlar. Ve iki kişi bir tane yemek hazırlamaktan aciz. Böyle mi yani? Hele bir de o kız kardeşin açıklamaları var, o daha beter. O daha beter. Hiç oraya girmeyeceğim bile. Hem kız kardeşi hem de kocası şaka adı altında hakaret ediyorlar. Ve o buna gülüyor. <laughs> Şaka yaptı. <laughs> Şaka. Tamam.
My sister thought it was funny too. Moving on, second, the Chipotle. Y'all are all really upset that it was 2-day-old Chipotle. Well, guess what? Teacher brain deceived me. It was actually a day old. It was from the night before, so not even a day old.
Allah kahretmesin ya. Nasıl böyle haklı çıkarmaya çalışıyor karşı tarafı, fark ettiniz mi?
I said 2, as a teacher, 1 day feels like 7. But the Chipotle, the reason he packed that is because he wasn't planning on bringing me that lunch that day. I had asked him to bring me lunch because I had forgotten, and he said, what would you like? I said, Chipotle leftovers and snacks.
O zaman neden paketi açtığında, o çantayı açtığında bu kadar şaşırdın? Ya gözümüzle gördük. Gördüğün her şeye şaşırdın yani. Beklemiyordun o çantadan onların çıkmasını. Sen de beklemiyordun. Yalan söyleme şimdi.
And I know you're already gonna hate me for even coming out with an explanation because it gives you a reason not to hate anymore.
Kimse senden nefret etmiyor. Ah yazık, ah yazık, ah yazık. Kimse senden nefret etmiyor. Kimse sende suç bulmuyor yavrum. Kendisinde suç bulacak diye insanlara karşısına almış. Çünkü kocası hakkında yorum yapmak kendisi hakkında yorum yapmak gibi hissediyor. Ve ne yazık ki bu tarz içeriklerden çok ama çok fazla var. Hem de yeni bir şey de değil yani. Çok önceden olan şeyler de var. Hatta bir tane hazır yeri gelmişken onu da açayım. Ondan sonra tekrar konuşalım. Bu göreceğiniz şey 2 sene falan oldu herhalde. Rahat bir 2 senesi var.
See, it works. It works.
Whoa.
I told you.
Direkt şiddet. Direkt şiddet. Evet, sana vurmadı ama senin başının yanında bir şeye vurdu ve bayağı da sinirli bir biçimde vurdu yani. Şimdi bu ablanın da bir açıklaması var. Hayır arkadaşlar, o bir şakaydı. Biz ona güldük geçtik. O bir şakaydı. Siz anlamadınız. Yani gayet eğlendik biz falan şeklinde kendilerini açıklıyorlar ama ortada bir şakalık bir şey yok ya. Ortada hiç şaka falan, o bir şaka değil yani. Öyle bir şaka yok dünyada. <laughs> Ve özellikle son zamanlarda eminim siz de görmüşsünüzdür. Hem weaponized incompetence denilen şu hani kasıtlı bir biçimde bir şey becerememe, özellikle erkeklerin yaptığı işte olay bu. Hani bir iş yapmasını söylersin, bir kasıtlı bir biçimde yapamaz ya da böyle yarım yapar ki bir daha sen ondan onu yapmayı isteme. Ya da böyle özel günlerde partnerlerini rezil edecek hareketlerde bulunma. İşte mesela düğünlerde kafasını pastaya basma ya da işte suya fırlatma ya da ne bileyim ilk lokmayı gelinle vermek yerine başkalarına yedirme. Saçma sapan hareketler, işte tam evlenecekken vazgeçtim ben falan tarzında hareketler. Özellikle düğünlerde yapılan bir takım hareketler ve bunların hiçbiri şaka değil. Bunların hiçbiri şaka değil. Bunlar o kişinin sizden ne kadar haz etmediğini gösteren davranışlar. Çünkü özel günlerinizde güzel bir zaman içerisinde tam mutlu olacağınız bir zaman sizden o mutluluğu çalmak isteyen bir kişi sizi sevmiyor demektir. Son zamanlardaki olay şu. Çıkıyorlar, herkesin tepki vereceğini bilmelerine rağmen herkesin kendilerini savunup karşı tarafın ne kadar kötü hareket ettiğini söyleyeceklerini bilmelerine rağmen böyle videolar çekiyorlar. Ardından insanlardan yoğun bir biçimde tepki geliyor ve insanlar bu şekilde tepki verince işte ya görüşmeyi bırak onunla ya da ne bileyim ondan ayrıl, işte boşa onu falan tarzında yorumlar gelince ve bu yorumlar giderek de çoğalınca daha sonra hayır siz yanlış anladınız, ben kocamı çok seviyorum, bizim aramız çok iyi, biz şakalaştık, siz anlamıyorsunuz ama biz şaka yaptık birbirimize diye bir anda kendisini destekleyen insanları satışa getirip kocişlerinin tarafını tutuyorlar. Bu kaçıncı level pikmilik? Merak ediyorum. Bundan o kadar çok var ki şu anda internet resmen böyle içerik kaynıyor. Şimdi zaten şu içeriklere en başından beri karşıyım. Eminim siz de karşısınızdır işte. Kocam bir bok beceremedi.
Bir şey istedim ve yapamadı falan şeklinde böyle içerik yapan çok fazla insan var ya, Türklerde de bu var. Böyle bir çift içeriği yapılacaksa kadın her şeyi yapar, işte koca ortalığı batırır ama yine de birbirlerini çok seviyorlardır. Mutlu son tarzı böyle saçma sapan içerikler yapılır ya. Ama işte bir de bunu böyle daha farklı bir boyuta getirdiler ve kendilerini savunan, kendilerinin iyiliğini isteyen ve onların gözlerini açmalarını isteyen insanlara karşı tavır alıp hayır ya siz yanlış anladınız, ortada öyle bir şey yok ki. Kıskanıyorsunuz, çekemiyorsunuz, ilişkimi çekemiyorsunuz yani siz benim mutsuz olmamı istiyorsunuz. Sizde yok. O yüzden siz evli değilsiniz, o yüzden siz böyle söylüyorsunuz şeklinde insanlara böyle bir anda tavır koyuyorlar. Peki bunun böyle bir trend haline gelmesine inanamıyorum ben. Şimdi şöyle bir şey var. Herkesin kocası bu kadar art niyetli değil. Herkesin kocası bu kadar beceriksiz, basiretsiz de değil. Yani insanlar böyle sadece basiretsiz, beceriksiz insanlarla ilişki kurmuyorlar. İşte kocanızdan böyle bir şey isterseniz karşınıza bu çıkacak falan gibi bir çıkarımda bulunmak zaten başlı başına yanlış bir şey. Ve bu kız en başta bunu yapıyor. Ardından kendisini savunup da kocasının yanlış hareketlerini yüzüne vurduklarında kocasından taraf olmayı kendisi tercih ediyor. Ne yapacaksın bu noktada? Bunu neden yaptığını anlıyorsun. Kocasına yaranmak için. Abi biz şakalaşıyorduk, siz yanlış anladınız. Burada resmen bir tarafa yaranma var. O yaranmak istediği taraf kendisine zarar veren taraf ve bunu görmek istemiyor. Hani bir olay böyle bir şakadan ya da kötü bir şakadan çıkıp böyle bir internet trendine döndüğünde ve birçok insana karşı yapılan bir harekete döndüğünde onun altından ne çıktığını haftalardır konuşuyoruz. Onun tam olarak neye döndüğünü haftalardır konuşuyoruz ve burada bu ufak şaka, nesi şaka hala anlamış değiliz ama bu ufak şakanın aslında hayatına aldığı kadına karşı bir şekilde bir şiddet olduğunu, ona karşı böyle bir hakaret olduğunu, onu böyle aşağıladığını gösteren bir şey olduğunu, ya bunu nasıl görmezler ya? Bazen hakikaten bunun bir de böyle kocaman bir hale geldiğini, dünyada yapılan bir şey olduğunu fark etmek, bunun gibi bir sürü içerik olduğunu görmek, gerçekten dışarıda kasıtlı bir biçimde kadınları aşağılamak için dört gözle bekleyen kocalar falan var demek ya. Ne yapacaklar? Bir sonraki hareket ne olacak burada? Şakacıktan öldürüverdim mi olacak? Şakacıktan kafasına vurdum. Şakacıktan şöyle bir etini sıkıştırıverdim. Şakacıktan suratına bir tane çakı verdim. Şakacıktan bir öldürüverdim. Ne olacak? Bunun sonu nereye gidecek? Yani ufacık bir şaka ya da işte ufacık bir muhabbet internette bir trende döndüğü zaman onun altında sistemik bir sıkıntı oluyor. Yine kadınlara karşı, yine böyle aşağılayıcı tavırlar, yine cinsiyet savaşlarına kadar gidebilecek olan olaylar ve yine Allah kahretsin ki yine bir takım insanlar tarafından silah gibi alt-right tayfa için kullanılacak olan içerikler bunlar. Kadın dediğin şöyle davranır, erkek dediğin böyle davranır. Bak bu olay da bunun gelecek sonunda. O kadar eminim ki. O yüzden böyle şeyleri gördükçe İfrit oluyorum lütfen. Eğer siz de internette böyle şeyleri görüyorsanız şöyle birazcık dikkatli izleyin. Böyle bir şey paylaştı ama bir, komik değil. İki, bunu niye paylaştı? Üç, bunu paylaştıktan sonra nasıl bir tavır takındı? Buna özellikle bakmak lazım. Çünkü illaki kendisini savunan ve birlik olan kadınlara karşı hayır ya siz yanlış anladınız, siz zaten kıskanıyorsunuz, kocam benden nefret etmiyor falan diye kocasını savunan insanlar. Sinir oldum. Neyse. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Gerçekten bunu şaka olarak gören var mı ya? Yapmayın ya. Bu şaka değildi ya. Bu hiç şaka değildi. Ben buna hiç gülmedim. Buna gülmeyen çok fazla insan var. Şey olsaydı belki şaka derdik. Tamam bu şakasıydı. Gerçeği nerede? Hani gerçek yemek nerede? Hani o şaka olarak sana bunları koydum paket ama esas yemek sana bak bunu hazırladım. Öyle bir şey olsaydı belki şaka olarak sayılırdı ama bunun nesi şaka ya? Merak ediyorum. Ne düşündüğünüzü yazın, konuşalım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.